Bir katkı yapmak istiyorum izninle.
Hı hı.
Biraz önce sen odaya geldiğinde, konuk odasına, ben bir eğitim veriyordum. Dijital okuryazarlık eğitimi. İşte bir grup var, yaklaşık elli kişilik. Çok da güzel bir gruptu, böyle katılımcı bir grup. Ee, mesela pedagojinin cevap bulmakta oldukça zorlandığı konulardan biri bu, değil mi? Yani hani ekran ne kadar süre kullanılmalı, çocuklar ekrandan ne kadar uzak tutulmalı? Bunların formülünü ortaya koymak çok zor. Yasaklasan ayrı bir dert, ayrı bir merak yaratıyor. Yasaklayarak çözemezsin. Ee, süreyi tutturmanın imkanı yok. Zaten süreden daha önemlisi o içerikte ne yaptığı vesaire, değil mi? Bunları konuşuyoruz.
Evet, evet.
Bir e, baba dedi ki, hocam dedi, soru sormak istedi. Ben vardiyalı işçi olarak çalışıyorum dedi. E, bu konular dedi beni çok zorluyordu dedi. İki tane kızım var dedi. Ama dedi şunu fark ettim dedi. Aslında dedi ben kızıma yaklaştığım zaman dedi, onunla kızlarımla zaman geçirdiğim zaman dedi, onlar bunun cevabını veriyorlar dedi. Mesele dedi onlarla geçirdiğin zamanın dedi anlamını mese- meğerse artırmakmış dedi. Şimdi dedi futbolumu seviyorum dedi. Onlarla dedi oynayabileceğim bir oyun haline getiriyorum dedi. Ya da dedi e, meğerse dedi ihtiyaçları bizeymiş dedi. Yani mesele dedi ekranın başına ne kadar oturduğu veya bizim ona sakın ekranın bu kadar fazla hadi kalkın onun başından demek değil. Onu ekranın karşın, karşısından çıkartacak, kaldıracak motivasyonu dedi yaratmakmış. Orada da ihtiyaçları anne ve babasıymış dedi. Ve birkaç örnekle dedi anlattı. Ben bunu çözdüm dedi.
Hı hı hı.
İşte bak insanlar işte sonsuz derecede karmaşık ve ilginç. Ee, söylediği cümleler baya baya önemli bir soruna kendince geliştirdiği bir çözüm. Bunu hiçbir yerden okumamış olabilir. Ama insanın eninde sonunda gerçeği, inandırıcı olanı, samimi olanı bulma gibi bir yolculuğu da var. Bazen bu küçük örnekte bizim karşımıza çıkıyor. Bazen de kendinin iyi, kötü, dürüst, açık, samimi ya da sinsi, tekinsiz bir insan olup olmadığın konusunda hiç olmadık bir yerde mesela bir şey çakıyor ve dönüyorsun, soruyorsun. Çok zaman hissettiğim bir şey bu. Kendimi hep sorgulama eğilimindeyim. Ee, bunu yaptım ama ve çok da kızdım, çok da öfkelendim, ee, çok da kırıldım. Ama acaba başlangıç noktam yanlış mıydı diye sürekli kendimi sorgulamaya çalışıyorum. Bunun okuduğun okulla, e, aldığın eğitimle vesaireyle ilgisi yok. Şu gerçekten eşsiz bir donanım. Bunun
Elbette bu bu kendini analiz etmek, kendini anlamaya çalışmak.
emsali yok.
Tabii e, Timur e, çok motive edici hep konuşur her zaman bu konularda. Yani biraz şöyle yapın, hani biraz böyle yapın. Bu o kadar da zor değil. Bu çünkü çok önemli bir şey aynı zamanda. Çünkü kişiler bugün e, değişimden, değişimi gerçekten ürkütücü bulabiliyorlar. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki Bunlar sürekli yapıldığında, yani beyindeki beynin nöroplastisitesi, beynin değişebilir olması, esnekliği ve beyindeki yapısal ve fonksiyonel değişiklikler, fonksiyonel belki değil ama yapısal değişiklikler özellikle aslında sürekli yapmakla veya anlamını senin söylediğin gibi, yani çocuğunla vakit geçirmek değil ya da teşekkür etmek de değil aslında. Yani dil servisi değil, teşekkür ederken gerçekten arkasındaki motivasyon, e, ne oluyor da ben burada teşekkür etmeyi unutuyorum? Yani değil mi? İnsanlar çoğunlukla unuttuklarını söylüyorlar. İyi şeyleri yapmayı hatırlayamadıklarını, kime sorsanız niyeti iyi.
Bir baba tabii.
Yani bugün bir, bir danışan geldiğinde eşini anlattığında bir, bir şey anlattı, bir süre sonra diyor ki aslında niyeti iyi, aslında iyi insan ama diyor. Ya da aslında niyetim iyi diyor ama ne oluyor? Yani onu anlamak da çok önemli değil mi? Bahsettiğin şey birazcık da böyle aslında. Ya da bilmiyorum, sen de bahsederken Timur aslında hani biraz ondan yapın biraz bundan deyince e, güzel ama arkasında da aslında nasıl yapacağız, nasıl oturacak oraya, değil mi? Motivasyon, anlayış, kendini bilmek, o da önemli bir şey.
Ee, evet, e, ancak e, tekrar söylüyorum. E, şimdi biliyorsunuz mesela sağlıklı yaşamla ilgili çalışmalarda e, kişilerin niyetlerini ölçemiyorsunuz ve ona rağmen ortalamada bir artış var. Yani bunu bir piramide benzetebilirsiniz. Bizim Türkiye'de genellikle bu konular hakkında konuşurken en yanlış yaptığımız şey, biz hep piramidin tepesini çok fazla tartışıyoruz. Yani bir insanın mutlu olmak için ve başarılı olmak için neler yapması lazım gibi bir konu hakkında konuştuğumuz zaman biz mesela işte çok önemli olan eğitimlerden, yurt dışında yapılan masterlardan, yani piramidin hep tepesinden bahsediyoruz. Halbuki şunu unutmamak lazım. Mutlu ve başarılı olmak için ilk önce sağlıklı olmanız gerekiyor. Bakın biz mesela eğitim sisteminde bu sloganların dönüşümünü Türkiye'de yıllar içerisinde gördük. Ve Avrupa'da da hatta yeni bir slogan var. Biliyorsunuz Türkiye'de ilk başta eğitim kurumlarının amacı başarılı çocuklar yetiştirmekti. O yüzden benim başıma geldi bu. Ben Fen Lisesi mezunuyum ve tıpı kazanınca benim mezun olduğum okul benim fotoğrafımı gazeteye koydu. Hani Timur Yılmaz tıpı kazandı diye.
Hmm.
Çünkü o zamanlar <laughs> okulların pazarladığı şey başarıydı. Hatırlarsanız sonradan çok başarılı okullardan mezun olmuş pek çok insanın belirli yaşlara gelince mutsuzlukla başa çıkamadığını gördükleri için artık eğitim kurumları da hedeflerini mutlu olmayı başarabilen çocuk şeklinde değiştirdiler. Şu an gelişmiş ülkelere baktığınız zaman artık yeni slogan sağlıklı çocuk. O yüzden ben tekrar söylüyorum. Bakın insanın kendini anlaması piramidin tepesi. İnsanın hayatta mesela e, işte e, çok arzuladığı reklamlarda gördüğü o arabayı satın alıp binmesi piramidin tepesi. Halbuki esas yatırım yapmamız gereken şey aslında <laughs> piramidin içi ve ben aslında dibi diyorum biliyorsunuz.
Piramidin içi. <laughs>
O yüzden lütfen tekrar tekrar söylüyorum. E, bence ilk önce çok basit, uygulanabilir, sürdürülebilir sağlıklı yaşam kriterlerini hayatımıza sokarsak, ki ben aslında farkındalık egzersizlerini bunun içine sokuyorum.
Değil mi?
Farkındalık egzersizi de öyle ben oldum dediğim bir şey değildir.
Tabii.
Bayağı bildiğin insan bedeni ve sağlığı üzere ve zihnine olan etkisi yüzde yüz kanıtlanmış olan zihin egzersizlerinden birisidir. Ben tekrar bütün izleyicilerimizden buna dikkat etmelerini istiyorum. Bu kaosun, bu hatta koronadan aslında artık biz bunu öğrenmediysek daha bunu öğrenmek için neyin gelmesi lazım başımıza?
Neyi? Tabii.
Onu da bilmiyorum ama tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen hayatınızda sağlığı en merkeze koyun. Şöyle söyleyeyim ben mesela. Az önce Uğur abinin anlattığı iletişim şekli sağlıklı iletişim. Yani bir babanın kızıyla kurduğu iletişim sağlıklı olduktan sonra o iletişim çok fakir bir evde de gerçekleşse ya da bir gökdelenin yirmi yedinci katında da gerçekleşse fark etmez. Zemin sağlıklı olduğu için o çocuğun büyüdüğünde mutlu ve başarılı olma ihtimali daha yüksektir. O yüzden lütfen nasıl mutlu olacağım ya da nasıl başarılı olacağım gibi konularda vakit kaybetmeden önce ben nasıl sağlıklı beslenebilirim, uykumu nasıl düzeltebilirim gibi temel sağlık konularının önemsenmesini ben bir nöroloji uzmanı olarak e, herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Değil mi? Evet, ne güzel. Bunu hep hatırlattığın için bence çok çok minnet, minnettar olmak gerekiyor.
Çünkü daha basit bir de. Şimdi mutlu, mutluluğun tanımı hepimiz için farklı olabilir.
Evet.
Ama nasıl sağlıklı besleneceğimizin tanımı bir ultimaton artık. Hani şimdi ben mesela Uğur abiyi mutlu eden şey mesela Beşiktaş'la, onu mutlu edecek, mesela ikimizin takımı de Galatasaraylıyım. İkimizin takımı maç yaptığında ikimizin mutluluk tanımı <laughs>
Bugün sen Beşiktaşlı olmuşsun ama. <laughs> Gizli Beşiktaş. <laughs>
e, bakın gördüğünüz üzere mutluluk kültürel anlamda, yaş anlamında, e, hedefleriniz anlamında farklılık gösterebilir.
Tabii.
Başarı da böyledir. Ama sağlıklı bir yaşam kriteri değil mi artık hepimiz için neredeyse aynı.
Aynı, evet.
Ağrısız bir hayat, e, hatta yaşlanmanın belirtilerini çok geç yaşlarda hatta görmediğimiz bir hayat, hastaneye gitmek zorunda kalmadığımız bir hayat.
Ama bunu da ruh sağlığımız belirliyor Timur.
Aynen.
Yani sonuçta yaşadığımız birçok ruhsal zorlanma beraberinde fiziksel sağlıksızlığı da getiriyor. Sadece beslenmemize dikkat ederek, bedenimize dikkat ederek olmuyor. Gerçekten birbirinden de ayrı değil aslında.
Aynen. Ben hatta aslında bunu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
İşte ruh sağlığımıza yatırım yapmak için e, sadece ruh sağlığımız bozulunca terapistlere gitmemiz yetmez.
Önleyici.
Bugünden başlayarak, e, çünkü biliyorsunuz bu anlamda biz zihin, ruh, bedeni birbirinden sinir bilim bakımından ayırtmıyoruz. Yani Descartes'in bu anlamda dualizmi iflas etmiş durumda modern sinir bilimde.
Evet.
E, tekrar tekrar söylüyorum. Belki de kendinizi mutlu etmek için tabağınızla kurduğunuz ilişkiyi değiştirmek, o e, size yalvarır bir şekilde köşeden <laughs> bakan tenis raketinizi tekrar elinize almak gibi çok farklı yerlerden başlamak gerekebilir.